Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Paint The Town Red oynuyoruz arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağıyor, yani şimşek sesleri gelirse kusura bakmayın, bugün çok fena bir yağmur yağ yağışı var dışarıda. Her neyse arkadaşlar, bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz Paint The Town Red'deki her bölümün bosslarını nasıl rahat bir şekilde geçebileceğinizi anlattığım bir seri olacak. Serinin ismi Paint The Town Red olacak. Direkt oyunun adını vereceğim arkadaşlar seriye. Bugün motosikletçi barındayız. Hatırlarsanız ilk bölümde hapishane bölümünü göstermiştim arkadaşlar. Bir yıl önceydi o zamanlar. Hatta benim masaüstü bilgisayarım değil, laptopum vardı o zamanlar. Güzel zamanlardı. Zaman çok hızlı geçiyor. Kıymetini bilin. Her neyse. Bugün e, motosikletçi barındayız. Burada iki farklı boss var arkadaşlar. Şurada aşçılarımız var. Aşçıları ben boss'tan saymıyorum çünkü tekmeyle uçuyorlar arkadaşlar. Bugün e, şurada bir boksör boss var arkadaşlar. Şurada da e, bıçaklı bir abi var. Buradaki boss'u yenmek istiyorsanız arkadaşlar, birincisi hızlı olmanız lazım. Çok ama çok hızlı olmanız lazım. Çünkü yavaş yaparsanız yapamazsınız, onu söyleyeyim. İkinci adım arkadaşlar, pusmanız lazım. Nereye pusabilirsiniz? Buraya pusabilirsiniz. Burada size vuramıyorlar ama önünüze de çok fazla adam geliyor. Bu da bir taktik arkadaşlar. Böyle tekme ata ata şu aşağıdaki yeri doldura doldura tekme ata ata e, yenebilirsiniz. Her neyse. Size tavsiyem ilk olarak boksör boss'undan başlayın. Çünkü şuradaki adamın adamdaki adamla başlarsanız buraya doğru geldiğinizde yukarı çıkamayacaksınız ve direkt öleceksiniz arkadaşlar. Çünkü sıkıştırıyorlar orada. Doğru düzgün yer yok zaten. Paint the Town Red'i oynayanlar bilir. Her neyse, fazla uzattık. Hadi başlayalım. Hemen boksörün yanına gidiyoruz. Dövüşün başlaması lazım. Evet, dövüş başladı. Hemen üst kata çıkıyoruz. Koşmanız lazım. Burada hızlı olmanız lazım. Hemen şu adamdan önce bıçağı alıyoruz. Evet, herkes bize saldırmaya başladı bile. Yumruğu yedik. Yapacak bir şey yok. Bu arada kendime sürekli bakıyorum. Kendime değil. Aslında siz, sizle göz teması kurmaya çalışıyorum. Evet, adamların gelmesini bekliyorum. Yalnız adamların gelemedi herhalde. Biz sıkışıklık oldu. Tamam, gelsinler.
Şimdi adamların gelmesi lazım arkadaşlar. Boksör geliyor. İsterseniz daha şu iki adamı da alabilirsiniz. Tabi size kalmış. Ben ikisini, ben hepsini alıyorum arkadaşlar. Hatta şunu da alıyorum. Gel sen de. Evet, hızlıca şuraya pusuyorum arkadaşlar ben. Evet, şunu direkt indirelim. Bakın kılıcını aldığımız için artık güçsüz kaldı. Evet, şunu indirelim. Şu daha iyi bir... Evet, ikisini birden indirdim. Şunu indirelim. Şunları indirelim. Evet, buradan istediğiniz kişiyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Gerisi sizde kalmış. Sonra buradan böyle bir kors, bir vurursunuz böyle uçur, uçar giderler. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Devamını siz oynarsınız. Ben sadece bossları geçmeyi gösterdim. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.